İzmir'de gördüğümüz bazı camilerde Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali gibi halifelerin sonunda radıyallahu anh yazılmış. Fakat Hazreti Ömer'in sonunda radıyallahu anh yazılmış. Bunun sebebi, hikmeti nedir? Hazreti Ali gibi zatların sonunda radıyallahu anh yazılmış, herhalde Hazreti Ömer'in sonunda yazılmamış. Radıyallahu anh demek, sahabe-i kiram, hususuyla Hulefâ-i Raşidinden sonra bir mümin için borçtur, müstehaptır bunu söylemek. Allah Celle Celaluhu veya Azze ve Celle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram, ulema ıstılahınca radıyallahu anh demek. Hatta başkalarına da denir, fakat sahabiye denmeli yani mümin onlara karşı şükran ve minnettarlığının ifadesi olarak demeli. Dinin temelinde olan bu zevat-ı âli kadre karşı her halükarda insan minnettarlığını hissetmeli ve demeli. Levhaların esas camilere yazılmasının münakaşası yapılabilir. Camiler devri risalet penayide saf, dupduruydu müminin mücerret anlayış dolu olan kalbi gibi. Yazı, çizi vesaire yoktu. Mümin camide, loş camilerde daha ziyade Allah'a ait duygularla dolar boşalırdı tıpkı bir kadeh gibi. Ama daha sonra müminler Hristiyan kiliseleri fethedip de oralarda çeşitli resimler görünce, içinden eşya ve hadiselere isyan duygusu, yani sanat anlayışı, yeni ve gafillerin ifadesiyle yaratıcılık gücünü mermere işlemek, caminin duvarlarına işlemek için coştu, taştı, isyan etti eşya ve hadiselere. Sanat anlayışından Allah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhüm, bazı yerde de Hasan ve Hüseyin çıktı. Bu kadarcık müminin isyanı, yani sanat anlayışını herhalde mazur görmek lazım. Fakat bir şekil vermeli, camide göze ilişecek yere koymamalı. Hulefai Raşidinin ismini değil başka şeyleri de koymamalı. Namazda musallinin nazarını meşgul etmesin. Sadece musalli Allah'tan gelen ve Allah'a gönderdiği şeylerle meşgul olsun. Göndersin ve alsın, yani o esnada bir postacılık vazifesi görsün. Buna mani olabilecek her şeyi kalbinden, kafasından, hayalinden silsin. Ama bununla beraber ağzım varmıyor ki diyeyim ben, bid'at olmasına rağmen Hulefai Raşidinin ismini kaldırın. Ben şahsen kendimde korum. Evime hiç Efendimizin asmadığı şeyleri asarım. Bir bakıma bir miktar, o ülfet peyda edinceye kadar iş orijinalitesinde olduğu müddetçe ben onlardan zevk duyarım. Bazen hislenmeme, efendim içimin duygulu hale gelmesine, duyarlı hale gelmesine vesile olur, yol açar.
Bununla beraber şayet Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri diğer arkadaşlarından ayrılmışsa, ayırmışlarsa, onlara radıyallahu anh demiş ona dememişlerse çok büyük bir hata yapmışlar. Allah'ın ve Resulullah'ın ayırmadığı, ben ahirette Ebu Bekir Ömer böyle haşrolacağım dediği, kimisine şehitlik payesini Allah'ın lütfetmesi ve onun ifade etmesiyle, kimisine gazilik, kimisine başka şeylik, sıddıklık Allah tarafından verilmesi ve onun tebliğ etmesiyle serfiraz olan, dünyada birbirinden ayrılmayan, ehli keşfin müşahedesiyle cennette aynı sofrada Resul-i Ekrem'le beraber oturan bu dört zevatı birini diğerinden tefrik etmek suretiyle ayırmak isteyen insan, vallahi onun vücudunun uzuvlarını ahirette parça parça eder ayırırlar. Bu dört halifeyi biz ayırmamakla imtiyaz etmişiz. Dört halifeyi birbirinden ayırmamakla müstesna bir keyfiyetimiz var bizim. Biz böylece Alevilikle Sünniliği de bağdaştırıyor, sevdiriyor, bir araya getiriyoruz. Hazreti Ali, Hazreti Ömer kadar nazarımızda kıymetli, Hazreti Osman, Hazreti Ali kadar nazarımızda kıymetlidir diyoruz. Bunları birbirinden tefrik etmiyoruz. Şayet bir yanlışlık varsa böyle bu yanlışlık giderilmeli, meydan verilmemeli.